bin dokuz yüz altmış sekiz. Türkiye büyük bir karar aldı. Kendi otomobilini kendi toprağında, kendi bantlarında üretecekti. Ve bu rüyanın doğduğu yer Bursa oldu. Bu sadece bir fabrika değildi. Türk sanayisinin kalbinin atmaya başladığı yerdi. Seri otomobil üretiminin ilk adımlarından biri. Her parça, her kaynak bir milletin kendi gücüne inancını temsil ediyordu. bin dokuz yüz yetmiş birde Murat yüz yirmi dört üretildi. Ama bu bir otomobilden fazlasıydı. Ulaşılabilir fiyatıyla, dayanıklılığıyla milyonların yola ilk kez kendi otomobiliyle çıkmasını sağladı. Bir ülkenin özgüvenini tekerleklere taşıdı. Bugün aynı topraklarda binlerce işçinin emeği ve mühendislerin aklıyla dünya standartlarında otomobiller üretiliyor. Bursa'dan yüz binlerce araç dünyanın dört bir yanına gidiyor. TOFAŞ, bir fabrikanın değil, bir milletin kendi yolunu kendi tekerleğiyle çizme cesaretinin adı.
Bu ve daha fazla bilgi için bizi takip edebilirsiniz.